Galatasaray devre arası takımın dinamosu Sacha Boey'i sattı. Peki Sacha Boey'in gideceği Aralık ayından belliyken Galatasaray kaldı ki bir önceki sene çok iyi oynayan Sacha Boey'in maksimum takımda bir sezon kalacağı yine belliyken yazdan planlama yapılmayıp yerine devre arası konulabildi mi? Konulamadı. Uzun zamandır top oynamayan, ne yaptığı belli olmayan, futbolun kendisini bıraktığı Sergio Aurier ile orayı doldurmaya kalktılar. Orta sahada Sergio Oliveira ile ilk sezonda güzel başlanmıştı ama Oliveira düşmeye başlamıştı. Fiziksel olarak, mental olarak düşüşe geçmişti. O bölgeye transfer yapılması lazımdı. O dönem bir sürü konuşulan isimlerden gidilip son dakika kim alındı? Ndombele alındı. Ndombele Galatasaray'a ne verdi? Hiçbir şey. Galatasaray bu plansızlığın faturasını Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkabileceği bir gruptan çıkamayarak ama UEFA'da yoluna devam ederek bir şekilde faturayı ödedi ama tolere etti. Yazın yapılamayan planlama devre arasında hiç yapılamadı. Boey'in yerine Aurier alındı. Ndombele'nin yerine kimse konulamadı. Sağ kanatta bir önceki sezon iyi oynayan Rashica varken tercih edilmeyip gidilip Tete alındı, verim alınamadı. Velhasıl kelam Galatasaray Sparta Prag maçlarına çıktı. Avrupa'da yoluna Sparta Prag maçlarıyla devam etti. Galatasaray bu Sparta Prag maçlarına sağ bekte Kaan, sol bekte Berkan'la çıktı. Dar, formsuz ve bekleri devşirme olan Galatasaray çok rahat eleyebileceği Sparta Prag'dan 4 gol yiyerek elendi. Avrupa'ya veda edildi. İlk Avrupa sezonu Okan Buruk'un başarısız mı? Evet, başarısız. Ama lig kazanıldı. Doğru, 2'de 2 yapıldı. Her şey güzel. Bu kez bakın Galatasaray taraftarı da yönetimi uyardı. Geçen sezon yapılan hatalar yapılmasın. Eksikler belli. Galatasaray'ın sağ sol bek ihtiyacı var. Orta sahaya ihtiyacı var. Galatasaray'ın santraforunda Icardi var. Ancak alternatifi yok. Kanatlarda yanlış tercih yapıldı. Tete, Zaha, Ziyech yanlış tercih yapıldı. Kerem Aktürkoğlu son dakika gitti. Gideceği belliydi. Oğuz Aydın transferi yapılacakken yerli rotasyonda güzel iyi bir kanattı, formda bir kanattı. Yapılacakken bizim bir sürü 7 tane kanatımız var dedi Okan Hoca. Yaptırtmadı kanat transferini. Galatasaray 3. sezonuna dar olan kadrosunu daha da daraltarak başladı. Orta sahaya Sara alındı. Tamam, doğru, alınması yanlış bir transfer değildi yani. Gelmeden önce gayet de Championship'i kırıp gelmiş bir isimdi. Galatasaray'da oralardan transfer yapmak Galatasaray gibi takımlar için çok mantıklı. Kağıt üzerinde doğru, mantıklı bir transferdi. Bunu eleştiremem. O da ne zaman yapıldı? Galatasaray Süper Kupa'da 5 gol yedikten sonra. Artık sezon başladı. Galatasaray Süper Kupa'da 5 gol Beşiktaş'tan yedikten sonra bu orta saha transferi yapıldı.